Merhaba sevgili takipçilerim. Rüyada açık pencere görmek ne anlama geliyor? Rüya sahibi heyecan duyarak başladığı bir iş için önemli bir yerden beklediği onayın geleceğine yorumlanır. Rüya sahibi beklentileri için umut tazelemeye neden olacak güzel ve iyi gelişmeler yaşanacağına, kişinin yüzünü güldürecek haberlerin alınacağına. Genel olarak rüya sahibi için aydınlık günlerin çok yakında geleceğine, sevinç gözyaşı döküleceğini, rüya sahibi çevresindeki herkesin desteğini alacağına. Rüya sahibi olumsuzluklar, hastalıklar veya yanlış seçimler sonrasında kendini suçladığı için yeterince verimli olamayan ve hayata küsen rüya sahibinin yeniden eski neşesine kavuşacağına, sevdikleriyle beraber olmaktan mutluluk duyacağını, insanların kendisine yönelttiği eleştirileri olumlu kabul edip yoluna devam edeceğine, kısmetinin artacağına, gurbette yakınları ve sevdikleri varsa tez zamanda kavuşarak özlemlerin biteceğine, arasının açıldığı kişilerle barışacağına. Eğer rüya sahibi sevgilisi varsa ve küs ise barışacağına ve sevgilisinin kendisine döneceğine, maddi manevi bolluk içinde olacağına ve iş hayatının her alanında yüksek bir makama erişmek için beklenti içinde olmaya delalet eder. Rüyada açık pencereyi kapattığını görmek. Rüya sahibi sadece kendi fikirlerine önem verdiğinden, kimsenin bilgisine ihtiyacı yokmuş gibi kendi egosuna yenik düşeceğini haber veren rüyalardandır. Rüyanın bir başka anlamı ise rüya sahibine sunulan çok önemli fırsatı doğru şekilde değerlendiremeyeceğini, yaşamındaki çok önemli bir şansın önünü kapatacağına, işlerinin sürekli ters gitmesine, küçük kazalar yaşanmasına, huzurun kaçmasına ve çok sayıda olumsuzlukların yaşanacağı ile tabir olunur. Rüyada açık pencereden atladığını görmek. Rüya sahibi çok iyi niyetli ve çok güzel fikirleri olmasına rağmen bir türlü çevresindeki insanlara güzel olan fikrini ve kişiliğini kabul ettiremediğinden, her seferinde girişimlerinde olumsuz yanıt aldığından artık pes ettiğine yorumlanır. Rüyanın diğer anlamları ise rüya sahibi risk almayı göze alması anlamına gelir. İşini değiştirmek isteyen kişiler yeni bir işe başvuracaklarını, hayatı ne kadar zorlasalardı stabil olumsuz bir yaşam sürmek anlamına gelir. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Kanalımızı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.